Politurco'dan herkese merhaba. Bugün yine son derece önemli bir e, konuğumuz var. Profesör Doktor Mehmet Ateş. E, sevgili hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Aydoğan Bey. Sağ olun.
E, kıymetli hocam, sizi programa e, almak e, alma konusundaki e, yani nedenlerinden bir tanesi e, Fountain dergisinde son derece ilginç bir makaleye imza attınız. E, yani e, Mü'min Sûresi on birinci ayet, e, Allah sizi iki kez, e, pardon, e, siz e, sen bizi iki kez öldürdün, iki kez dirilttin. Bu ayetle ilgili son derece önemli, enteresan bir e, makaleye imza attınız. Ben bu yazınızı bize e, anlatmanızı istemeden önce sevgili hocam, bize biraz kendinizden, bilimsel geçmişinizden, akademik hayatınızdan bahseder misiniz?
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim öncelikle davetiniz için Aydoğan Bey.
Ben teşekkür ederim hocam.
E, bütün e, seyircilerimize de merhabalar diliyorum. E, ben tıp doktoruyum, kalp damar cerrahisi profesörüyüm. E, İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul Tıp Fakültesi'nden mezun oldum. Mecburi hizmetimi Konya kentimizde, Ereğli e, ilçemizde tamamladım. Sonrasında da e, eski adıyla İstanbul e, Kalp Damar Cerrahisi Merkezi, yeni adıyla da Doktor Siyami Ersek Kalp Damar Cerrahi Merkezi'nde asistan oldum doksan iki yılında.
Hı hı.
doksan yedi yılında uzman oldum. Kalp damar cerrahisi uzmanı oldum ve aynı hastanede çalıştım. Sonrasında e, iki binli yılların başında e, Amerika'ya gittim. E, Kalp damar cerrahisinin üstüne aort cerrahisi e, üst e, branşımda Texas'ta çalıştım.
Evet.
Texas Heart Institute dediğimiz Texas Kalp Hastanesi ve Memorial Hermann Hastanelerinde aort cerrahisi e, eğitimi aldım.
Hı hı.
Sonrasında tekrar hastaneme geri döndüm e, ve orada da aort cerrahisi kliniği kurdum.
Hı hı. Evet.
E, sonrasında iki bin yedi yılında doçentlik unvanını kazandım ve aynı hastanede klinik şefi olarak çalıştım.
Hı hı.
Sonrasında yeni kurulan bir eğitim araştırma hastanemize, e, Mehmet Akif Ersoy Hastanesi'ne başhekim olarak atanmıştım ki İzmir'den gelen bir teklifi değerlendirip İzmir'e o günün şartlarında taşındım ve Şifa Hastaneler Grup Başkanı oldum.
Evet. Hı hı.
Sonrasında da üniversite, Şifa Üniversitesi'ni Türkiye'nin ilk tematik üniversitesinin, sağlık temalı üniversitesinin kuruluşuna arkadaşlarımla beraber imza attım.
Hı.
Kurucu mütevelli heyeti başkanı olarak çalıştım. Sonrasında da üniversitemiz kuruldu.
Evet.
Ee, ve Türkiye'nin ilk sağlık temalı tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, hemşirelik, diyetisyenlik bölümlerinin olduğu meslek yüksekokullarıyla beraber bir üniversitemiz idi.
Hı hı.
Daha sonra en son o üniversitenin rektörü olarak çalıştım.
Evet.
Maalesef herkesin yaşadığı, bizim de yaşadığımız belli problemleri sizler de konu ediyorsunuz.
Evet.
Biz de işte hapishaneydi, şuydu buydu belli şeylerden sonra e, yurt dışında yaşıyoruz şu anda.
Hı hı.
Avrupa ve Amerika'da yaşıyorum.
Evet.
Mesleğime e, buralarda devam etmeye çalışıyorum.
Devam ediyorsunuz.
Devam ediyorum, evet.
Çok geçmiş olsun hocam. Bu yaşadıklarınızla ilgili olarak bunu söyleyebilirim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Şimdi hocam e, konuya dönecek olursak e, bu ayet e, çok tartışmalı da bir ayetti.
Tamam. Buyurun.
Yani e, bu konu zor bir konuydu. Yani e, benim görebildiğim kadarıyla işte zaman zaman reenkarnasyon konusuna e, temel olarak görüldü ve genel olarak yani yorumlanması pek kolay olmayan bir ayet olarak görüldü. Yani bizi iki kez öldürdün, iki kez dirilttin, buradan çıkmaya imkan var mı? Ee, bu ayeti e, konu ediyoruz. E, sizin Fountain dergisinin son sayısında e, yazdığınız e, makaleyle ilgili olarak. Şimdi bu konuda biraz önce dediğim gibi e, yani bazı e, araştırmacılar, bazı müfessirler bu e, yani birinci ölümden kastedilenin uyku olduğunu söylemişler mesela. E, işte bazı e, araştırmacılar işte insanın gerçekten yeryüzüne iki kez geldiği ve iki kez öldüğü, bunu da reenkarnasyon konusuna bir, bir şekilde referans göstermeye çalışmışlar. Her ne kadar referans e, sonsuz bir, yani çok uzun bir döngü içerse de. Siz ne diyorsunuz hocam? Yani şu ana kadar bu konuyla ilgili yapılan yorumları, analizleri, tefsirleri nasıl değerlendiriyorsunuz ve siz bu noktayı e, noktaya nasıl geldiniz? Kendi yorumunuzu da açıklar mısınız bize?
Çok teşekkür ederim bu fırsat için.
Evet.
Buyurduğunuz gibi Mü'min suresinin, e, Mü'min suresi kırkıncı bölüm Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
E, Bunun bir on bir, bunun bu surenin on birinci ayetinde e, Allah kafirleri konuşturuyor ve kafirler de aynen biraz önce buyurduğunuz gibi şöyle diyorlar, o kafirlerin konuşması: Ya Rabbena, biz sen bizi iki defa öldürdün, iki defa dirilttin, günahlarımızla itiraf ediyoruz. Acaba bunu telafi edemez miyiz? Bir yol yok mudur diye kafirlerin bir ifadesi var. Kur'an'ın Aydoğan Bey bütününe baktığımızda Kur'an birçok yerde şahısları konuşturur ve onların üzerinden belli şeyleri bize ders verir.
Hı hı.
Bir yere bakarsınız Hazreti Adem'i konuşturur, başka bir yere bakarsınız Hazreti İbrahim'i konuşturur, başka bir yere bakarsınız diğer peygamberleri, Hazreti Yakup'u, Hazreti Yusuf'u, Ashab-ı Kehf'i, işte bahçe sahiplerindeki o şahısları konuşturur.
Bir yandan bazen müminleri konuşturur. E, Mümin Ali Firavun'u konuşturur. Fira, ya birçok e, temayı e, Kur'an tasrif uslubu dediğimiz farklı farklı kanallardan, farklı farklı açılardan bizlere anlatır. Bir yandan bazen kafiri konuşturur, bazen şeytanın ifadelerini konuşturur.
Hı hı.
Bazen de ona cevapları konuşturur. Bazen doğrudan Rabbimiz e, bazı şeyleri tarif eder.
Hı hı.
Bazen de peygamberler üstünden tarifler yapılır. Bizim anlama kapasitemize göre bunların hepsi değişir.
Hı hı.
Biraz önce sizin de ifade buyurduğunuz gibi burada bu ayet üzerinden e, şayet e, mütalaa edecek olursak birçok müfessirimiz bu ayette ilk ölüm ya da ilk yaratılma süreci olarak e, elementlerden müteşekkil bir süzme çamurdan e, teşekkül etmeyi e, tefsir etmişler. Ben de biraz bu ayetin derinine girdiğimde, okuduğumda, belli şeyleri değerlendirdiğimde gerçekten belli şeylere de tıp gözüyle bakabilme fırsatımız var.
Hı hı.
otuz otuz beş yıldır tıbbın içindeyiz, tıp doktoruyuz.
Hı hı.
Gerçekten e, spermle e, ovum dediğimiz yumurta hücresinin aslında bir araya geldikten sonra hayati olarak, ilk hayati olarak tamamen öldüğünü gördüm.
Hı hı.
Çünkü tamamen canlı bir hücreden bahsediyoruz, sperm hücresi ve çok hareketli bir hücre. Biraz sonra bazı makalede gördüğünüz gibi, okuduğunuz gibi makalenin hem Türkçe versiyonu da var, hem İngilizce versiyonu da var.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
Dinleyicilerimiz, seyircilerimiz.
Türkçesi için Çağlayan Dergisi iki bin yirmi bir hangi ay sayıydı hocam?
E, iki bin yirmi bir sevgili hocam Eylül ayı olması lazım.
Eylül müydü? Eylül ayı, evet.
Evet, Eylül ayında makale, Türkçe makale, Türkçe olarak makale yayınlanmıştı efendim.
Orada da Türkçesi yayınlandı. Türkçesini okumak isteyenler için.
Dolayısıyla tıbben baktığımda o sperm hücresiyle yaklaşık dört yüz milyon sperm hücresi bir yarış halinde bir yumurta hücresine doğru koşuyorlar. Yumurta hücresiyle sadece bir tanesi buluşuyor. Ve bir manada üç yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane hücre ölüyor.
Hı hı.
Sperm hücresi ölüyor. Bir tanesi e, buluşuyor. Yumurta hücresiyle buluşuyor ve o buluşmadan sonra işte aslında çok enteresan bir şekilde o buluşmaya da baktığımızda, mikroskobik olarak baktığımızda e, sperm hücresinin yumurta hücresine girişiyle aslında paramparça olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bir manada o kafa dediğimiz bölgesinde taşıdığı yirmi üç kromozom var.
Hı hı.
E, yumurta hücresinin içerisinde de yirmi üç kromozom var. yirmi üç yirmi üç insanın kromozomu malum kırk altı kromozomlu e, D N A yapımız var bizim.
Hı hı.
Ve bütün kuyruğu parçalanıyor, kafası parçalanıyor, başı parçalanıyor ve bütün sebepler dairesinde yaratılış mucizesi o yirmi üç kromozomu hedefine ulaştırmak. Yani o yine Kur'an ifadesi bu. En son e, makalenin sonunda bahsetmeye çalıştım.
Hı hı.
O makarrına, esas noktasına ulaştırmak. Ve o yirmi üç kromozom yumurta hücresindeki yirmi üç kromozomla birleşerek kırk altı kromozomlu bir zigot başlangıcı, nutfe diyeceğimiz bir keyfiyete geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki üç yüz doksan dokuz bin doksan dokuz milyon şu kadar bir sperm öldü, doğru mu?
Hı hı.
Ve bir tane sperm kaldı.
Evet.
Bir manada canlılık olarak da o da öldü.
Hı hı.
Sadece kromozomlarını öbür yirmi üç kromozomla bulaştı ve yumurtanın keyfiyeti de değişti. Aslında o parçalanmasıyla yumurtadaki keyfiyet de değişti.
Evet.
Başka bir keyfiyete büründü. Ee, bir yaratılış mucizesi ki makalenin içinde o yaratılış e, keyfiyetini de tam tevafuk aslında bu Mü'min suresi e, yaratılış keyfiyetinin süreci de Mü'minun suresinde enteresan bir tevafukla orada da görebilirsiniz, anlatılıyor.
Hı hı. O orada nasıl geçiyor hocam?
Sıralı,
Yani diğer sure.
sıralı ayetler olarak geçiyor orada da.
Hı hı.
Yani e, spermle bir manada yumurta buluştuktan sonra zigot oluşumu, daha sonra onların nutfe süreci, mudga süreci, izame süreci, lahme süreci ve başka bir yaratılış keyfiyeti olarak tanımlarının yapıldığı diğer bir süreç anlatılıyor Aydoğan Bey orada da.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
Burada da benim gördüğüm bir manada anne karnında o uterus dediğimiz bebeğin e, bir manada o yumurtayla tüplerde buluştuktan sonra daha sonra uterus dediğimiz anne e, karnına gelip duvarına yapışıp alaka dediğimiz aslında e, Türkçe'de de kullanıyoruz.
Hı hı. Hı.
Alaka, ilgilenme, girme, e, oturma anlamında da Türkçe'ye de girmiş Osmanlıca, Arapça bir kelime ve anne karnının o iç duvarına bir manada sanki bir geçici mezar gibi diyelim, bir ne diyelim e, bir bitkiyi çekirdek gibi diyelim, o toprağın içine yerleşmesi gibi görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Ben bir manada bunu ilk ölüm olarak o spermle yumurtanın ilk ölüm e, kavramı olup oraya girişi olarak değerlendirdim ben.
Anladım. Anladım.
E, bilimsel karşılığıyla bunu böyle değerlendirdim. E, ikincisi de hepimizin bildiği gibi tekrar bebeğin dünyaya gelişi, dünyaya geldikten sonra işte normal e, insanın hayat serencamesinden sonra vefatı ve öteki alemlerde, yeni alemlerde tekrar yaratılışı olarak mütalaa etmeye çalıştım.
Hı hı. Anladım. Peki. Kıymetli hocam, yani anladığım kadarıyla e, yani bir tıp profesörüsün, profesörüsünüz ama ya bir taraftan da yani İslami bilimlerle de kısmen ilgilendiğiniz, e, Kur'an'ı anlamaya çalıştığınız, çünkü ayetler ve sureler arası mesela bu geçişleri e, yaptığınızı e, görüyorum. Şimdi e, geçmişte hocam yani e, müfessirler nasıl yorumlamış bu ayeti? Yani hiç yorumlamadan mı bırakmışlar? Mesela çok belli başlı aklınızda e, aklınıza gelen belli başlı müfessirler bu ayeti nasıl yorumlamışlar geçmişte?
Genel manada, e, genel itibariyle birinci ölüm olarak şöyle değerlendirmiş, e, Razi olsun, diğer müfessirler olsun ki en büyük, e, en geniş Razi tefsiridir malum. E, genelde inorganik maddelerden e, vücudumuzda e, aldığımız o inorganik maddelerin bir manada vücutta sindirilip e, belli noktalarda erkekte ve kadında, bayanda ve erkekte ve bayanda hücrelere dönüşümü, belli değişimleri onu birinci ölümü olarak değerlendirmişler. Bir e, element e, seviyesinde değerlendirmiş bu müfessirler kavramları.
Hı hı.
Onu birinci olarak dışarıdan aldığımız biyolojik maddelerin alınıp vücutta, erkek vücudunda spermlere dönüşüm, kadın vücudunda e, yumurta hücrelerine dönüşümü birinci ölüm ve devamı olarak kabul etmişler bir kısım müfessirler e, anlayış olarak.
Hı hı.
E, genel manada böyle bir e, kabul var e, eserlerde gördüğümüz.
Evet hocam. Anladım. Peki mesela Üstad Bediüzzaman bu konuyla ilgili bir şey söylemiş mi? Sayın Fethullah Gülen bir şey söylemiş mi bu konuyla ilgili? Onların değerlendirmeleri nasıl hocam?
E, Bediüzzaman e, Hazretleri e, genel manada doğrudan doğruya bu ayeti işaret ettiği bir yer görmedim ben eserlerde.
Hı hı. Evet.
E, doğrudan doğruya bu ayeti, ayeti noktasal olarak gösterdiği bir yer görmedim. Ama e, Hoca Efendi bu ayeti tenasühün imkansızlığı kapsamında, tenasühün imkansızlığı, tekrar bir manada bir kısım insanların bunu tenasühte değerlendirdiğin imkansızlığı manasında Hoca Efendimizin tefsirleri var bu konuda, tanımları var.
Evet.
Hoca Efendi de zaten bütün tefsirlerin özetini yaparak, bütün kavramları aslında tenasühle alakalı makalelerinde e, bunun imkansızlığını anlatırken bu meseleyi özetliyor, e, olmadığını özetliyor, kavramları tek tek eserlerinde açıklıyor.
Anladım. Anladım. Anladım hocam. Şimdi tabii e, tenasüh derken e, ruhun bedenden bedene e, geçmesi, yani ölümden sonra ruhun bir başka bedende yeniden doğumu ve bu e, bir döngü olarak devam ediyor.
Geçişi.
Sürekli devam eden bir e, döngü. Peki hocam şu söz İslam teolojisi açısından e, şu söz konusu olamaz mı? Yani gerçek, yani iki kez dünyaya gelmek e, söz konusu olamaz mı? Yani bu İslam teolojisine aykırı mıdır? Yani bir kere doğuyoruz, sonra ölüyoruz ama yeterli bir birikime e, yani ruhsal e, tekamüle ulaşmadığımız için tekrar yeryüzüne geliyoruz ve ikinci kez tekrar ölüyoruz.
Şimdi,
Kimimiz cennete doğru belki yönelecek, kimimiz e, kendimizi cehennemde bulacak. Bu İslam teolojisi açısından e, sizce imkansız mıdır?
şimdi e, esas e, itibariyle Aydoğan Bey bir e, İslami kanaati, bir nassı, bir ayetin sonucunu veya hadisteki sonuçlara baktığımızda Hoca Efendi'nin de her zaman eserlerinde elli yerde görebilirsiniz. Meseleye bütüncül nazarla bakma, yani global nazarla bakma.
Evet.
Yani siz bütün Kur'an'ın hemen hepsine vukufiyetiniz yoksa, bütün sahih hadislerle alakalı bir vukufiyetiniz yoksa tabii ki bunların bütün yorumlarını yapamazsınız, değerlendirmelerini yapamazsınız.
Hı hı. Hı hı.
Birçok şu anda meşhur olan, yani e, reytingi yüksek olan diyelim, bir kısım e, İslami perspektifte de İslami düşünürlerin de söylediği, söylediği ya neden e, evrimle de yaratılış olmasın be kardeşim?
Evet. Evet.
Yani Allah evrimle de yaratılışı sürdürmüş olabilir.
Evet.
Bir kısım e, tıp doktorlarının veya ilahiyatçıların da e, bu fikri dillendirdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bakın, şayet Kur'an ne diyoruz? Kur'an bir çekirdek. Toplam altı yüz üç altı yüz dört sayfa içinde yine Kur'an ifadesiyle En'am suresinde olması lazım.
Hı hı.
Hafız değilim, yerini çok bilmiyorum, noktasal olarak bilmiyorum.
Hı hı.
Yaş kuru her şeyin içinde olduğunu söylüyor Kur'an bize.
Evet hocam.
Hepsinin içinde olduğunu söylüyor. Tabii ki bu bir çekirdek olarak, bir öz olarak, usare olarak içinde vardır Kur'an'ın. Şayet evrim gibi bir teori hiçbir zaman hakikat değil. Bunu da ayrıca konuşuruz. Bilimsel olarak ispatını yaparım ben size.
Evet hocam. Hı hı.
Teknik olarak benim açımdan, benim mesleğim tıp doktoruyum.
Mümkün değil diyorsun.
Ee, tabii ki Kur'an'a baktığımızda bunu o çekirdeğinde görmemiz gerekiyordu Kur'an'ın içinde. Bu meseleyi de eğer haşa kella bir tenasüh kavramı varsa Kur'an içerisinde tasrif uslubunu barındıran, yani farklı farklı bakış açılarıyla, farklı farklı zaviyelerden bize kavramları alıştıran, öğreten bir kitap.
Hı hı. Evet. Anladım.
Her şeyi tamamıyla anlamayabiliriz ki Kur'an kendi de bunu diyor zaten.
Hı hı.
Öyle ayetler vardır ki muhkem diyor, öyle ayetler vardır müteşabih diyor Ali İmran suresinin ilk sayfasında.
Anladım.
Onu anlayacak olan kalbi rusuh peyda etmişlerdir diyor. Yani peygamberler, peygamberane büyük insanlardır diyor.
Hı hı.
Bunların takibiyle anlaşılabilir bu kavramlar, bu değerlendirmeler.
Hı hı.
Ama global olarak baktığımızda Bu ayet özelinde de konuşsak, diğer farklı biyolojik kavramlarla ilgili de konuşsak, Kur'an'da bütüncül olarak baktığımızda net olarak her şeyiyle bir dünya var, bir ruh, bir bedene bu dünyada misafir oluyor. Allah böyle bir adetullah, sünnetullah yaratmış ve burada o görevleriyle kendisinin üstüne tevdi edilen o görevleriyle kalıyor. O görevlerini tam ifa edebiliyor.
Evet.
Yani başka bir makalemde şimdi onu daha henüz yazmaya çalıştım.
Hı hı.
Ya Adem oluyor, ya demde kalıyor, ya da maalesef Adem'de kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ya yokluklarda kalıyor, ya bir damla kanda kalıyor, hayvaniyetiyle devam ediyor, ya da Adem oluyor. Yani Beni Adem oluyor.
Hı hı.
İşte o da imani mertebenin aslında ilk safhası, Adem olabilmek.
Hı hı.
Çünkü Adem olmak hatalarını anlayabilmek demek. Koskoca peygamber o zellesinde hatalarını anladığı için Ademlikten çıkıp Adem olabilmiş zaten.
Anladım.
Fark o.
Peki kıymetli hocam, Bakara suresinde e, bu ayetle olabilecek bir başka ayet var. İnsanın e, dünyaya geliş süreciyle ilgili. Sizler ölülerdiniz, Allah sizi diriltti. Şimdi bu ayet ile Mü'min suresindeki e, ayet sizce uyumlu mu hocam? Yani bizi iki kez öldürdün, iki kez dirilttin. Burada, bura, nasıl hocam?
Tabii ki doğrudan doğruya ilintili Aydoğan Beyciğim, doğrudan doğruya ilintili.
Nasıl bir bağlantı?
İşte her birerlerimiz, bir defa şunu bilmemiz lazım, çok önemli. Her birerlerimiz yoktan var edildik. Yani Adem'deydik her birerlerimiz.
Ama kıymetli hocam, yok olmakla ölü olmak sizce aynı şeyler mi?
Yoktan. Aynı şeyler değil. Aynı şeyler değil. Adem yokluk. Allah yokluktan bizleri var etti. Var noktasına geçirdi.
Hı hı.
Bu onun yaratılış e, mucizesinin başlangıcı zaten. Anne karnından itibaren işte bazı müfessirlere göre o ruh üflenişinin keyfiyeti var, farklı şeyler var, tıbbi karşılıkları var bunların, o Mü'minun suresindeki sıralamaların.
Hı hı.
Çünkü biz hala tıp doktorları olarak Aydoğan Bey, embriyologlar olarak, kadın doğum uzmanları olarak anne karnında hücrenin spermle ovum, e, yumurta hücresi birleştirdik, birleştikten sonra bakın iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki hücreler büyüyor malum.
Hı hı.
İşte zigot, mudga oluyor.
Hı hı.
Şunu izah edemiyoruz bir noktadan sonra. Ya Allah Allah, neden bu işte bin yirmi sekiz tane, iki bin elli altı tane hücreden sonra veya beş bin on iki tane hücreden sonra ikili olarak gidiyor.
Hı hı.
Biri göz hücresi oluyor, biri kalp hücresi oluyor, biri sinir hücresi oluyor, biri mide hücresi oluyor. Hala tıp bu farklılaşmayı izah edememiş ve edemiyor. Birçok şeyi edemiyor da tıbbın izah edemediği de ayrı konuşulabilecek çok kavramlar var.
Hı hı.
Edemiyor. Yani nasıl oluyor da hangi keyfiyetle bir anda gidiyor, bir tanesi iki tane göz hücresi oluyor, bir tanesi koku alma hücresi oluyor, bir tanesi tad alma hücresi oluyor, bir tanesi de dil hücresi oluyor.
Hı hı.
Bunu izah etmiş değil.
Hı hı.
İşte e, bu manada, bir manada yokluk derken o Bakara suresindeki ifade sevgili Aydoğan Bey, e, bizim ölü manasında ölü dokulardan, mesela bütün vücudumuzdaki elementler toprakta vardır sevgili Aydoğan Bey.
Hı hı. Anladım. Hı hı. Hı hı.
Yani bir manada süzme çamur kavramı dediğimiz, bakın elementler dokularda ve kanda belli oranda bulunur. Siz hastalıkları biz tıp doktoru olarak nasıl buluruz biliyor musunuz? Sizin kanınızı alırız, kanı çekip test ederiz.
Hı hı.
Kanın içerisindeki aslında serumda dolaşan bütün elementlere ve hormonlara bakarız.
Hı hı.
Ne zaman bunlarda dengesizlikler varsa, diyelim potasyum dediğimiz bir madde var. Kalbin çalışması için çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Kalsiyum dediğimiz bir madde var. Kalbin çalışması için çok çok önemli. Bunların diyelim kalsiyum dokuz ile on bir arasında olması lazım. Potasyum üç buçuk ile beş buçuk arasında olması lazım.
Hı hı.
Ne zaman burada dengesizlikler varsa ha, bir hastalık başladı deriz. Ve buna göre biz tedaviler üretiriz hastaya.
Hı hı.
Bunların dokudaki oranları da farklıdır.
Hı hı.
Serumdaki oranları farklıdır, dokudaki oranları farklıdır. Sizin kanınızı alırız, kanınızın, kanınızın içindeki eritrositleri sayarız, bütün hormonları sayarız, bütün elementleri sayarız. Altın bile var sizin serumunuzda Aydoğan Bey.
Hı hı. Eyvallah.
Ama bir oranda var.
Peki hocam. Şimdi hocam bir ayet daha var. Ee, Duhan suresi elli altıncı ayette hocam, cennete gidenler bir daha ölümü tatmayacaklardır diyor. Cennete gidenler bir daha ölümü tatmayacaklardır. Bunu nasıl yorumluyorsunuz hocam? Yani cennete gitmeyenlerin durumunu nasıl değerlendireceğiz bu halde?
Şöyle sevgili e, sevgili hocam, orada da Duhan suresindeki o ayette buyurduğunuz gibi ölümün sahih hadislerde görüyoruz. Ölümün e, öldürülmesi, bir koç olarak kesilmesi kavramı var.
Hı hı.
Yani artık Allah ebediliğinden bize izafi olarak, şunu da karıştırmayalım.
Hı hı.
Allah'ın ebediğiyle Aydoğan Bey'in, Mehmet Bey'in ebediliği aynı değil. Bakın, bunu da karıştırmayalım.
Hı hı.
Haşa kella, biz ezeli değiliz. Bizim bir başlangıcımız var. Allah ezeli ve ebedi. O keyfiyetleri mukayese ederken çok dikkatli olmak lazım. Allah'ın sıfatlarındaki hassasiyetlerimiz ve değerlendirmelerimiz çok farklı. Bizim ebediyetimiz o ebediyete göre gölgenin gölgenin gölgesi gibi bir ebediyet.
Hı hı.
Ama Allah işte cennetiyle serfiraz ettiği kullarına, o belli bir sınav tabii, şu anda dünyada bu sınav sürecinden hepimiz geçiyoruz. Bu sınavı geçtikten sonra işte o cennetinde ebedi nimetleriyle o ölüm acısı en büyük acı, bir daha o acıyı tattırmayacak Aydoğan Bey.
Hı hı.
Benim anladığım o, o ayetteki kavramdan.
Anladım. Kıymetli hocam, bir ayet daha e, buldum. Yasin suresinde yine e, bu konuyla bağlantılı olabilecek. Bizi uykumuzdan kim uyandırdı?
Evet, o da çok güzel. Bizi uykumuzdan kim uyandırdı? Hatta e, orada e, Kur'an'da dört yerde sekte dediğimiz Kur'an e, ifadelerini, Kur'an okumayı bilenler bilirler.
Hı hı.
O işte buyurduğunuz ayet mimmer gadina diye orada bir bekleriz. Sekte denir. Mimmer gadina haza diye bir bekleriz. Orada çok tatlı bir tevafuk vardır. Bir şaşkınlık ifadesi vardır. Bizi kim uyandırdı bu uyku? İşte o ikinci dirilişteki artık bir hesap kitabının başlangıcını o Yasin suresindeki ayet e, tarif eder sevgili Aydoğan Bey. Mimmer gadina, az bekleriz bir iki saniye, devam ederiz. Kur'an'daki dört sekte yerinden, duruş e, yerinden bizim okuduğumuz kıraat e, imamının okuduğu e, kavrama göre dört tane sekte yeri vardır Kur'an'da. Şu anda bizim musaflarımızda bulunan birisi de orasıdır Aydoğan Bey. Ve orada bir manada bizim e, işte en başta arz ettiğim nasıl bu Mü'min suresinde kafirler konuşturuluyorsa işte orada da insanoğlu konuşturuluyor. Ya iyiydik biz burada sanki bir anda yepyeni bir hayata yeniden uyanıyoruz demek o Yasin suresinin ilk sayfasındaki e, kavram sevgili Aydoğan Bey.
Hı hı. Evet. Sevgili hocam, e, programı e, kapatmadan önce Fountain dergisinde, Fountain dergisinin son sayısında ve Çağlayan dergisinin iki bin yirmi bir Eylül sayısında kaleme aldığınız makaleyi, yani bu ayeti tefsir ettiğiniz, yani bizi iki kez, bizi iki kez öldürdün, iki kez dirilttin, buradan çıkmaya imkan var mı ayetini nasıl tefsir ettiğinizi bize bir kez daha özetler misiniz hocam?
Estağfurullah. Estağfurullah. İşte e, anne karnına, anne karnında bir spermle bir yumurta hücresinin bir araya gelip o falop tüplerde bir araya gelip daha sonra anne karnına yerleşmesini ben birinci ölüm olarak değerlendirdiğim, bir çekirdek olarak, bir mezara giriş olarak değerlendirdim sevgili Aydoğan Bey.
Hı hı.
İlk e, ölümü olarak değerlendirdim.
Evet.
Ve sonrasında da işte e, bebeğin dünyaya gelişi, e, hatta onu da latif bir şekilde ağlamasını da işte sıkıntılar çekildiği için annenin sıkıntılarına bir e, redif olarak ağladığını arz etmeye çalıştım.
Hı hı.
Sonrasında da işte çocukluktan, gençlikten, yetişkinlikten devam eden bir hayat olarak da işte ikinci ölümümüzü ve öte alemlere yeniden bir keyfiyetle, yeni bir keyfiyetle ebedi alemlere dirilişimizi anlatmaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Esas e, manada iki ölüş, ölüm ve iki diriliş tanımıyla bunu kısaca vermeye çalıştım Aydoğan Bey.
Hı hı. Kıymetli hocam, e, programımıza katıldığınız için e, çok teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdınız.
Estağfurullah.
Yani bundan sonra da inşallah e, başka konuları sizinle konuşabileceğimizi e, tahmin ediyorum.
Rica ederim.
Eğer vaktiniz olursa hocam, ben ve e, izleyicilerim çok memnun olacaklardır.
Estağfurullah.
Tekrar çok teşekkür ediyorum hocam programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. E, fırsatı ve bu fırsatı verdiğiniz için Aydoğan Bey. Bütün dostlara selamlar.
Ben teşekkür ederim hocam. Değerli izleyiciler, bugünkü programımızın konuğu Profesör Doktor Mehmet Ateş Bey'di. Kendisiyle Mü'min Sûresi on birinci ayeti e, Fountain dergisinin son sayısında nasıl yorumladığı konusunu ele aldık. Önümüzdeki günlerde başka konu ve konuklarla buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.